Selamlar arkadaşlar, bugün ise Karma aldım mid arkadaşlar. Karma şu an en ikinci mid, en iyi mid de Ahri şu anda. Gayet iyi yani durum. Ne haber? Evet oğlum. <laughs> Herif bana atmak için 3 tane Q yedi. En iyi mid lane şu an Ahri'ye, sonra Karma geliyor arkadaşlar. Sebebi de şu. Karma çok güçlü. Keseriz buraya. Abi bebeğim sen. Ne yapıyor?
By force of will.
Ne yapıyorsun? He. Lan oğlum ne iğrenç adamsın öl ya. <laughs> Benim öyle iş. Adam yürüyor sadece. Neyse leş gibi oynadık ama okey, Shaco'ya mı gitti? Sorun değil ya. Ben alsam iyiydi, biraz bekleyip de acele ettim. Dedim Shaco vurmuyor, Shaco da saldı kili. Ignite atmasa alacaktım aslında. Ignite için şey yapamadım ya. Niye öyle bir şey yaptı acaba hala anlamadım. Oğlum yok. Bu ne şimdi? Buradan buraya yürüdü. Milyonun yapay zekasını bırak biraz uğraşsa iyi olur ya bence. <laughs> Şunu bırak buraya gitmek ne oğlum? League of Legends ya. Evrenin en iyi oyunu. Vuraman ki. Vuraman ki. Hop sana vurayım şöyle. Oh. Oğlum ne tut böyle. Zunk. Oy. Tam ensesinden patlattım herifin lan. Güzel güzel. İyi ya herif. Bu Ignite değil mi? Oo, Ignite. Pipyon sağ benim. Pipyon. Zunk. Oy yat oğlum. Öldü herif. Yok mu kimse lan? Flash harcamayacaktık orada ya. Orada flash harcadık. Geçmiyor. Yemedi değil mi? Dibinde kaldır. Bakalım yakalarsak ölür, flash yok. 3 olacak aynen.
As Ionia changes, so
Tam 3 oldu da.
Diana.
Zunk. Lan base'ine. Lan base'ine. Ne yok mu bir şey ya? Çek beni. Öldün ki.
You have slain an enemy.
<laughs> Bunun mental patladı ya. Bunun mental falan patladı aga. Böyle böyle patlamadı. Mental bir şey kalmadı çocukta var ya. Paramparça ettik mentalini. Lan Shaco supportmuş lan. Allah cezanı verme. Shaco supportmuş. Shaco 2 sağlık. Jungle zannediyorum. Jungle değilmiş lan değil mi? Vi ne yapıyor burada scuttle? Bizim jungle'mış Vi. Uuu Z top. Yat oğlum aşağı. Flash atsa keserdi bence.
League of Legends ya. Evrenin ve kainatın en oyunu arkadaşlar League of Legends. O şekil yani ha. Öyle bir oyun. Bu da gerek yok ya. Bir şey yok. Yürüyelim gidelim. Yürüyelim gidelim aga. Ne vurmuşuz lan? Kızarttı 100 vurmuşuz. Metro 250 vurmuşum lan sadece ürünlerle. Burada 28 güzel. Güzel güzel güzel. Hasar çok iyi. Bot yemişiz adam olarak. Yüce Master kardeşim gel bakayım, ense tıraşını alayım senin ben. Şuna bir atayım da minyon kaçmasın. Kaçtım ikisi çok güzel. Bu wave çok itmiş. Böyle sıkıntı bu. Abi büyük mü? Büyük bir acaba. Hepsi kaçıyor. Hayır. Aa. Vur şuna vur şuna vur şuna. Of ya. Kötü oynadık. Neyse. Keseriz keseriz. Biraz wave'in pushlanması lazım da büyük minyon nasıl kaçırdık oğlum biz ya. İğrencim. Kaç vuruyor dönüşü? 65. Çok az vuruyormuş ya. Biraz minyon alalım da arkadaşlar. Yani bu mage 2 mage vs mage atıyoruz. Minyon wave önemli yani buradan. Dengeyi çok bozuyor minyon wave'i.
As one.
Master değil mi jungle? Kesemez biz ya. Ama bu kadar kule vurursa ölebiliriz. Neyse ölmedik. Ben bunu keserim.
We must all make our choices.
Bekleyip. Ha, keseceğim mi lan beni gel. Bir de Q atıp kesiyormuş. Ne mi acaba?
Have learned as much as I have suffered.
O ne abi? Vur şuna. <laughs> Flash at dedim. Vur lan.
Never falter.
Vur lan ona. Ölmez ki o. Boku yedik. Boku yedik. Neyse son anda vurduk. Kaç. Kaç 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 bana vurdu herif. Ulan vay. Ulan vay. Bizi bitirin o dive'ı denemese ölmüyoruz ya. Beni öldürttü çocuk. Neyse canı sağ olsun. TP'miz var. Da yani ölmezdik. %100 ölmezdik.
As Ionia changes,
Şimdi yapacağım diye bununla flash at değil mi o? Burada flash yok. Bunu yakalarım ya kenarda. Ne yapıyor? Gel buraya gel gel gel. Buradan niye oradan geçesin geldi senin şimdi ya? Ne oldu o adam oradan geçesi geldi arkadaşlar? Neydi o şimdi? Allah cezanı vermesin ya senin.
now we prove our courage.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Aynen aynen. Bak jungle dönüyor şu anda. Gel gel.
Peace
Oy güzel. Burada base atıyor çocuk. Tamam jungle'ı engelledik biraz adamın.
is within.
Q upgrade yapıyorduk ya arkadaşlar. Varsa bak söyleyeceğim yoksa. <laughs> Güzel. Aslında bir W atsak ölür mü ya?
Indecision is failure.
Bir tane düz vurayım lan. Allah cezanı vermeye. Bir tane düz vursam charm nasıl bir charmsa buraya yürüdük resmen ya. Tüh, Allah cezanı vermesin League of Legends. Bir tane vursam herife düz otak atsam ölüyor adam yani. Çok uzun sürüyor charm'ın şeysi ya. Baby kaybetse bari. Hadi oğlum milyonlar hızlı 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 hadi. Vur kule vur.
My spirit
Üzdü. Çok üzdü. Kötü oldu burası. Hiç worth değil. Bomboş adamı öldük keseceğimiz. Bir canlı adamı öldük. Ben onu keserdim. Charm çok uzun sürdü ya charm'ın şeysi. 5 gün charm yedik. Neyse bakalım. Bunun flash'ı yok. Bunun da flash'ı yok. Değil mi lan? Galiba. Bilmiyorum. Yok galiba ya. Hadi rahat dur ya. Bizim varım kesmeye çalışıyor orada.
Time to ignite some stardust.
Rahat dur lan. Hadi normal dövmeyiz ama işte dövüyoruz. Oo, iyi vurdu ha. Taşmıyor.
Challenge Let's light 'em up. Focus.
Abi çok safe ya bebe. Neymiş bu böyle?
Sa Elasa Never
Tamam güzel. Çok yemedik. Nice nice güzel. İyi darlıyor çocuğu.
Never fear change.
İyi hasar yedi. Öl lan.
I have seen two paths and made another between.
O biz öldük. Buraya yardım lazım ya. Buraya yardım lazım. Ben buna şimdi şuradan bir RQ atsam ölür mü bu sizce? Ben buna değmedim lan. Nasıl oluyor iş?
We must all make our choice.
<laughs> Erkek. Ya da aşağı hadi. Güzel. Çok dileniyor abi. İnanılmaz dileniyor. Ultisi geldiydi bu arada. Ne basama canaz oluşun.
We have learned as much.
Güzel plate de aldık. Biraz lane itebilirsek. Ondan yenmez. Master gelmedi mi? İyi bari. Lan yiyeyim orada. Oğlum adam. Çık çık ya. Ulan ye yani bir iki oldu bak. İkidir boş işler yapıyor vay ya. İkidir trollüyor çocuk.
Neyse yapacak bir şey yok. Jungle biraz beyni yok. Mahvetti yani. Beyni de bok etti. Wave'e bakar mısınız? Allah'ım sabır ya Rabbim. Benim jungle'lar niye mal olmak zorunda arkadaş ya? Zed niye midi geldi wave alıyor? Bu yedik ya. Ne yapıyorsun abicim? Zed. Top wave var. Bu da benim wave alıyor abi. Şaka mısınız oğlum? Vallahi maymunlar cehennemi ya.
My spirit is unquenchable
Ultim varsa bas ya. Ne basacağım? Zed köpeğe benim wave alıyor gelip. Bir de beni öldürtüyor. Ben bir niye yardım ediyorsam ikidir. Bir salsak hiçbir sıkıntı yok. Gebersin köpek ya. Leş gibi oynuyor zaten.
Never again will I.
Oha. Adamın charm'ı harbi charm yani arkadaşlar. Harbi charm yani de ben şu ölümler beni tilt etmeye başladı.
Peace. The answer lies within.
Nasıl burada?
Focus.
Güzel, iyi toptaymış. İyi bari. Bir korktum iyi burada değil. Burada değil ama değilmiş burada, iyi bari.
Diana Kiri. Never fear change.
Neyse abi şöyle vuralım baby. Güzel. Önü tutacağız. İyi taşır ya bu oyunu. İyi, çok tehlikeli abi. Ne yapacak iyi bilmiyorum yani. Fena vuruyor çocuk. Şu çimde beklesem RQ alsam ölür mü acaba ya? Shutdown vardır. Varmış. Base wave.
Challenge what you know.
Beni gördü mü ya?
Sa Elasa Tiri.
Öldük mü lan? Öldük mü lan? Bu ne abi? Dostum bootcamp'te ya. Bizim çocuk bize fena uzatacak maçı. Gidişat işi değil.
I have seen too far to
Adam öldü lan.
Peace.
Güzel.
Never
Güzel. De Master'e ne yapacağız? Master'e canım furken bir şey yapmaz bize diyeceğim de yapar ya. Master yapacak hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Adam büyük problem. Plate var. Yer mi? Yer ya. Yer yer. Bir tane vurup çıkarız. Bu adam bir şey yapmamız lazım. Çok fed oldu çocuk. Ben de çok fedim. Ahri çok kötü tokatlıyorum. Bot lane değil durumda. Aa Xayah var ya. Shaco kötü ama neyse bakalım. Sahtesi iş yapar belki. Char bayağı iyi arkadaşlar. İnanılmaz iyi yani. Push'u, hasarı, Char'ın cidden her şey muazzam. Beklemeyeceğim. Wave kaçmasın.
Deneme deneme. Sağ alsın. Aynı hatayı 3 kere yapma kanka. 1 yaptın, 2 yaptın, 3 yapma. Aa, smite attı çaldı. İyi tamam, o da olur. Kötü değil.
We have learned we have suffered.
Yani yaptı, kötü değil. Aslında aldı bir tane yani.
Sa Elasa Tirivi. Focus.
Adama W attım ama ulti basıyor.
Latrianondi. As Ionia changes, so must I.
Ama adam öldü. Bizim V de ölüyor ya. Vur şuna Jet.
Gaia
Shutdown alamadık. Tek attım çocuğa, shutdown gelmedi. Tüh. 500'ü 400 verdi. Neyse okey. Lan nasıl bir çarsın sen ya buraya? Ya dönüyor, yüzsüze baksana.
Gaia Tirivi.
Yüzsüze bak lan. Oğlum ben tilt daha çocuk. Görüyor musunuz yüzsüze? Karamatı bir de bana vuruyor dönüp. Erkeğe bak lan. Dostum sakin ya. Bu ne erkeklik. Ay bizim zayıf ölürse kötü olur. Kaç. Of kaç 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 kaç. Q at bir şey at adam yavaşlasın lan. Öleceksin, Q atsan oğlum. Sen adamsın ya. Arkaya Q at dönmese ölmezdi. Şöyle atarsak hepsi ölür. Kuleyi de alırız. Neyse gideriz. Aslan parçası. Hadi bay bay ya. <laughs> Yıkıldı. <laughs> Bir şeye bak. Mentali patlattık şeyin çocuğun. Ne oldu erkek ha? Ejderha kolu geldi.
The answer lies within.
Oldu ben bize mi alacaksın?
Never falter. Never falter. Peace, no matter the cost.
Hadi git ya. Anladım hocam. Aynen kral. Adevine. Güzel güzel. Ki çalayım mı? Çalayım da arada aldım attım ya. Adam iyi geldi. Güzel güzel güzel. Karmamit harbi fenaymış ha.
May never return.
Harbi güzel tokatladık ya. Mental gitti çocuğun. Neyse gidiyorum ya. Paraya baksanıza MC'yi alacağım. Ölürsek kötü olur da ölmeyiz bence. İyi geliyor. Neyse tamam. İyi buradan mı diye şimdi oradaymış. İyi de keseriz aslında ya. Şu anda bence her şeyi keseriz. Ay milyon gibi. Şu milyonlar ben deli ediyor ya. RQ atasım geliyor bunlara. Lan oğlum. Aa!
Never falter.
Bak TP atabilirim ya. Dümdüz TP atacağım. Alırlar mı kuleyi? Alıyorlar.
Ne oldu? Bay bay. Güzel güzel güzel. Bu da bitti. Demedim ya item. İtem neredeydi? Şu almıyorum ya Horizon arkadaşlar. Hızlı olayım dedim hemen. Yetişeyim diye. İyi oldu yani, yetiştik. Büyük milyonlar kaçıyor ya. Alt F4 ya. Alt F4 valla. Nasıl kaçırıyorum belli değil. Süperim ya. Büyük milyon kaçırıcı. Son büyük milyon bükücü. Acele işe yeter ama hızlı olmak gerekiyor ya. Orada farmasi atacağım diye bekleyemem ya. Şu an mesela hemen rest almam gerekiyor. Üstümüzde çok fazla gold var. Sana hep hızlı bir resete koyacağız, geçeceğiz. Tık. Can aldım bence. Şu an can daha önemli. Şu isyana göre can veriyor bu. Şurada şeysi W. Nasıl güçlü ama görüyor musunuz abi? Ejder 25 gold veriyor kanka. Ejder 25 gold veriyor, gold'u böldü diyor. Ne alacaksın Ejder'den? 500 gold mu alacaksın? Salak adamlar oynuyor şu oyunu ya. Matematik de yok yani. 25 sayı da bilmiyor. Nasıl bir eğitimden geçiyorsunuz oğlum lan? Allah ulan ne oluyor? Aha ne oldu? O ne? Adam öldü galiba. Tamam sen gel buraya. Şuna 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 şuna. Şuna. Oy oy Master'ı çok iyisin lan. Aman güzel, o da gitti. Gel baba. Gel baba. Gel baba. Yat aşağı. Oğlum çok temiz oyun dönüyor lan. Güzel. Nasıl taşıyoruz belli değil. 25 mecai yaptık. Easy easy. Burada base'i koyabiliriz. Hoş baba. Kuleye de vuralım. Nasıl R, E, niye E basmadı acaba? Şey yapsak olurmuş. Shaco çok iyi oynuyor. Bir şey değil mi? Shaco supportlar çok tehlikeli olur arkadaşlar. Ya çok iyi oynar ya bok gibi oynar. Bizimki 10 numara oynuyor. Oğlum Brand falan öldü lan. Baksana da yercan herif. R Q atıyorum, bir daha R Q atıyorum. Durmadan R Q atabiliyorum. Nasıl bir şeyse bu. Brand'de yok mu bir şey ya?
I have seen two paths and made another between them.
<laughs> Flash attı. Baktı ki ciddiye biniyor, direkt flash koydu. Hadi be. Dışlar mı ki buraya? Çakala bak, buraya vardı atmış. Çakal seni.
Ne oldu? Geleceğim mi lan Gragas? Ha? Gragas ha? Aha. Bu abi. Onu da keseriz. Neyse. Salla ya. Manam yok. Zorlama, manam yok. Mana yok mana. Zorlama. Ha geliyorum. Keseriz ya. Vur şuna da yemeği ne varsa bas. Bastan. Yapıştır reis. Ben gidiyorum ya. Base atayım. 2600 diyor. 400 gold'dan base atsak. Bir blue falan yok mu lan? Hı. Gragas korkutuyor. İyi bir ulti atarsa 1000 gold veririz. O da iyiye giderse problem büyür. Aynen kral.
My spirit is an unquenchable fire.
Hadi öl ya. Ölmedim o şimdi canla. Neyse. Anla ki flash attı. Arkadan geliyordu. Bir anda gelme işi yattı orada. Öyle bir şey yok. Ama büyük bir ama ya. Tamam öldü. Ölmese tilt olacaktım ha. O ne? Geliyorum. Oğlum Zeton'a. Keser Zeton'u ya. Geliyorum oraya, var mı daha bir şey? Bu neymiş ya bu? Yürü lan. Yok bir şey buna. Tamam ben gidiyorum aga. Char vurmuyor. Tek atıyor arkadaşlar. Şunu alalım bir. Cosmic Drive çekelim. Şimdi şey kaldı ya geriye. Şu, neydi? Kripto bulum kaldı arkadaşlar. CDR'ye maxlıyoruz. Bak görüyorsunuz. Nasıl skill atıyoruz? Alo kardeş. Sürekli ulti atıyorum ha, dikkat et. Nasıl bas? Öleceğim yoksa. Adam çok tilt oldu. Aşırı tilt oldu çocuk var. Mental gitti çocuğun ya. Bu işler öyle yani, dikkat edeceksin. Oğlum durmadan bu ne? Hile mi bu? Ne bu? Bu ne arkadaşlar? Durmadan R2 atıyorum. Bu ne oğlum? Tövbe tövbe. Kuadra atamadık. Belki aynen şaka aldım. Okey. Oğlum çok iyi. RQ atıyorum durmadan. Non stop. Hiç bitmiyor. RQ RQ sürekli adam bir kere vursam yetiyor. Çok iyi lan.
Ve hızlıyım da. Uf, çok iyi build'miş. Bayıldım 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 bayıldım. Karma ne güçlü belli oldu arkadaşlar. Tutamazsınız bunu yani, imkansız. Bunu çok anlık kesmeniz gerekiyor. Tutmak zor yani. Kalkan da çok güçlü. Çok anlık kesmeniz lazım çocuğu. Bu yemez ya koy base'i. Tık diye kesmeniz lazım. Blue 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 blue. Blue verin bana acil. Blossom CDR'sini alsak mı? Pen mi alsak? Magic Pen iyiymiş lan. Magic Pen alalım Blossom. Yani Magic Pen daha iyi gibi sanki. Sat bunu Magic Pen.
We have learned as much.
Sen de şunu alalım. Okey. Alalım Blue'yu herkese veriyor zaten. Baron varken. Bayıldım bayıldım bayıldım. 10 numara 5 yıldız. Güzel pat çok ne vurdu lan? Örcan attı oğlum. İki item ne vuruyor çar ya? Uuu, shutdown gitti Ahri'ye. Neyse gelin bakalım 1 vs 5 atalım size.
Focus. Diana Never falter.
Gel buraya gel.
Diana
Oğlum adamlar nasıl kaçıyor benden belli değil var ya. Kafayı herifler ya, gel buraya gel.
Never falter.
Ne oldu? Oy, çora bak oğlum ama Zed çaldı hepsini ya. Hepsi benimdi. Zed çaldı arkadaşlar. Benim de bu killer ya. Zed var ya kanka bir boka yaramıyor. Hepsini çaldın ya kanka. Yani ayıp yaptın ha. Şş.
Unquenchable fire.
İğrenç herif seni. Ahri bilerek filtre kolu geldi. 14 kilometre. Zunk. Üf ne uyuyorlar lan öyle adamlar. Oğlum durmadan Q, bir daha Q geldi bizim. <laughs> Adamı kestim. Hasara bak. Oğlum bir daha Q geldi. Oğlum bu ne? Durmadan RQ atıyorum.
Never falter.
Öldük mü lan? Öldük. O da ölsün lan. Trolledim. RW atsam ölmüyordum. Aa iyi maç bitmiyor. İyi iyi. Tamam. Masa sırada botlar oynayarak bir kastım kolu geldi. Aa çok iyi. Vur oğlum. Şaka ne yapıyor? Şaka eğleniyor ya. Ölecek ama. Teleportum geliyor. Oynarız. Bitti item. Full buildiz. Dakika 10 24 full. Ölecek ölecek kaçamaz. Ultisini erken bastı. Öleceksin. Hadi Baron. Baron'a bak. Burada bilmem ayrı kolu geldi. Brand'e verdi shutdown'u. Okey sorun değil. Yani orada bir basabilseydim iyi bir skill iyi olurdu da basamadık usta. Orada bir kaçtı kekke. Bu Razer alacak da bence Baron ya. Ben Blue için TP atacağım. Blue buff çok elzem arkadaşlar. CDR artı hayvan gibi skill spam demek bizim için. Yani bizim skill R çarparsa herkese patlıyor sürekli. Anladığım kadarıyla böyle yani bu şeysi. Olayı bu yani. Bunda geç geliyor. Adamla vurunca hemen geliyor. İyiymiş ya. Aşırı iyiymiş ya arkadaşlar. Vallahi. Bu kadar da beklemiyordum. Dur içinde sen onun. Ha.
Never falter.
Aha, adamlar ne biçim vurdum. Yat lan bir daha bir daha. Oğlum bunu sürekli RQ geliyor. Saçmalığa bak. Ah bir daha attım. Ah lan penta tardım. Penta tardım lan oğlum lan. Quadra'ydı orası ya. Çaldılar arkadaşlar. Bu da penta giderdi. Base'e girerdik. İki tane RQ ölürdü bu ya. Da base'e keseriz bunu şimdi yakalarsak. Bu. Ah be GGVP. Penta'yı alabildik belki canım. Quadra olurmuş, adamlar kaçtı. Ah ulan be kardeş be. Oğlum çok iyi lan. Vuruyorum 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 vuruyorum. Acayip bir şeydi ya. İyiymiş iyiymiş, beğendim. 10 numara 5 yıldız. Bunu oynayın. Bunu spamleyin. Lig atlayın arkadaşlar. <laughs> 5 olmuş bay. Oğlum çok kötü ya. Neyse, free win aldı. Görüşürüz. Bay bay.